Ne olursa olsun bir daha bana böyle yapma, tamam mı?
Tamam.
Hiç değilse sesini duyayım, merak ediyorum. Seni özlemek işkence gibi zaten. Şimdi gitmem lazım, geç kalıyorum. Akşam görüşürüz değil mi?
Bilmem.
Ya bilmem deme Kuzey, lütfen ayarla kendini. Ya ben sana seni özledim diyorum.
Tamam bakarız.
Bu olmaz demek, belli. Birbirimizden uzak kalmamızın o adamdan kurtulmana bir yararı olmayacak. Bana zarar vermek istese seninle görüşmesem bile verir.
Ya...
Ya sonuçta senin beni sevdiğini biliyor.
Ya sen... Sen deli misin ya? Cemre'nin doğum gününde sizin başınıza bir şey gelecek diye öyle korktum ki.
Anladım, sen beni özlememişsin.
Bana bak. Alo.
Arı kovanına çomak soktun sen. Farkındasın değil mi?
Ulan. Ulan sen...
Benim evime kadar girdin.
Ulan senin kan alacağım ben.
Asıl sen bundan sonra olacakları bekle. Madem elini ateşe soktun, yanmasına da katlanacaksın.
Ulan sen ne? Ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Senin öfken benim ateşime rüzgar olacak aslanım.
Lan oradan. Sen bir yapamayacaksın bana. Sen kork. Ulan senin ben karının yaşadığını biliyorum be. Ulan çevirdiğin bütün dolapları ben senin biliyorum. Asıl ben sana hapse olacağım lan.
Görüşeceğiz.
Lan oradan. Senin lan.
Git buradan. Git buradan git. Git Zeynep. İstemiyorum. Git kızım hayatımdan git. Lütfen, lütfen git hayatımdan Zeynep. Lütfen git hayatımdan. Benim bu adamla davam bitmeden benim hayatım cehennem. Git buradan, kendini de yakma benim için. Git. Git buradan, bu korkuyu kimseye yaşatmaya hakkım yok.
Sen de bu yükün altına sokma beni lütfen. Git buradan.
Kuzey ne olur.
Git buradan Zeynep. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.